S B on the beat.
Onların projeleri şirketlerin dili kadar. Enes Alper dediğin isim her zaman kilit adam. Yüzünden belli olur iki karaciğer ama kıskanacağınız daha çok şey yapan bir sihir aga. Para dert mi tekniklerimi tollerine telif atar. Eski tad için eski rap Spotify epik ara. Kızmıyorum, kim olduğumu bilmiyordum ben bile. Melekler kalbime kaderimi söyleyene kadar. Rap yapamazdım bir haftayı tek gecede içerken. Küfür de üstad videoları da kafam güzelken. Çoğu bunlarla ilgilendi ben ruhsal hastalıkla savaşırken. Türk Web T R'ydi tek destek veren.
Tabi aralarında haklı olanlar da vardı ama beni öyle görmek gelmemeliydi tatlı. Her şeye rağmen kolaydı takdir edilip örnek olmak.
İzlenme kazandığına bak bir de gör böyle kızarım. Saklı kalanı çıkar yazılı kafiyeleri bölme. Yeni bir taktik edinip hatalarını takip edeni görme. Gaza basamin yine bir tarih yazarız aklı kalabalık. Havasını aldığın kişi değil tarzı yaratanım. Hesabet aydın acizane layık olduğum bir sahne dilimden. Nasıl savaşabilirsin yenilmeyeceğimi bilirken? Korkan insanın kafasında tehdidi bitmez. Anksiyetemle vedalaşıp sikmeye geldim ben. Enes olmasam yerinde olsam denemezdim. Aklım başıma geldi yapamayacağımı söylemem. Eskisi gibi net ifadeler ha. Ben yaşarken hiçbir rapçi prime dönemini kendi bitiremez. Hem de para ve dünya rapçileriyle asimileyken verse girip yine aynıyım ve andayım. Gerek kalmadı geçmişe bakmaya bir efsane görmek için bile. Zayıfladım artık rapçiyim, bu yazılanlar eskiz. Millet dağda gömmelisin yine diyor ve sadece bunsa tanıdıysan merak etme, her tarz var, dilek ağacı gökten indi yine. Olumsuzluklarla sanat aşkı ya antidepresan ya bir işe yaramazdı. Ölecektim ayağa kalkmasaydım, şu an iyi yüzümü görüyorsan iyi birisin, diğer türlü yaşamazsın. Senelerdir yokum hala kalpteyim, geç billboard'u. Sormayın artık sikeceğim mesleğinizi oğlum. Hatırladım bitti kendime tuttuğum kin doğru. Ben rap için değil dostum, rap benim için doğdu. Ünlü oldum hem de çubuk mikrofonla. Korkma rapçi, ünlü oluyorum old school vizyonumla. Yıllarca yalnızlıkla ama yan yana olmasak bile dostlarım ayakta, şimdi ne yapacağımı istiyorlar. Yeah. Artık darbe yediğimde gülüyorum. Düşüren sen değilsin, ben kalkmayı seviyorum. Anlıyorum en iyisiyle kapışmak istiyorsun ama ben senin ne cevap vereceğini biliyorum bitch.